Emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine çıkarılması, birçok uzman ve emekli vatandaş tarafından dile getirilen bir konu olarak ön plana çıkmaktadır. Emekli aylıklarının belirli bir düzeyin altına düşmesini engellemek ve asgari geçim standardını korumak amacıyla getirilen uygulamaların, her geçen yıl artan bir makas sorununa yol açtığı ifade edilmektedir. Bu nedenle, aylık bağlama sisteminin daha şeffaf, anlaşılır ve etkili bir yapıya kavuşturulması konusunda talepler artmaktadır. Emekli bireyler, geçim mücadelesi verirken emekli aylıklarına yapılan zamların günlük bazda değişkenlik göstermesi ve bu artışların asgari ücretle paralel bir şekilde olmamasından kaynaklı sorunlarla karşı karşıya kalmaktadır. Ancak mevcut veriler, beklentilerin aksine ilerlediğinden, aylık geliri düşük emeklilerin durumu daha da zorlaşmaktadır. Ülkede, sosyal güvenlik kanunlarının sosyal devlet ilkesine dayanarak belirli gruplara ayrıcalıklar tanıdığı, aylık hesaplama sistemlerinde ise alt sınır aylığı uygulaması ile belli bir seviyenin altındaki aylıkları önlemeye yönelik adımlar atıldığı bilinmektedir. Ancak bu politikaların uygulanma biçimi ve etkileri konusundaki tartışmalar devam etmektedir. Sosyal Sigortalar Kurumu emekli aylıklarında iki bin sekiz Ekim öncesi bağlanan aylıklar için geçerli olan alt sınır aylığı uygulamasının beş bin beş yüz on sayılı kanunla getirilen yeni aylık bağlama sistemine geçilmesiyle iki bin sekiz Ekim sonrası hesaplanan aylıkların düşmeye başladığı ve yeni alt sınır aylığı uygulamasının yapılmaması nedeniyle mağduriyetler yaşandığı bilinmektedir. Bu bağlamda iki bin on dokuz yılında yapılan düzenleme ile yeni bir alt sınır aylığı belirlenmiş ve aylıklar bu standart üzerinden hesaplanmaya başlanmıştır. Alt sınır aylığı, sigortalının aylığı ile karşılaştırılarak hangisi yüksekse o ödenir. Alt sınır aylığı, zamanla güncellenen bir kriterdir. Ancak primli sistemlerde prim karşılığı olmayan aylıkların ödenmesi, sosyal güvenlik sistemlerinin aktüeryal dengesini bozan faktörler olarak kabul edilmekte ve daha yüksek prim ödeyen emeklilere yapılan bu ödemelerin adil olup olmadığı konusunda tartışmalar bulunmaktadır. iki bin yirmi dört yılında belirlenen on bin T L'lik alt sınır aylığı, iki bin sekiz Ekim öncesi bağlanan en düşük aylığın neredeyse eşdeğerindedir. Bu durum, yaklaşık yedi bin iki yüz gün prim ödeyen sigortalılar için bağlanan aylığın benzer bir düzeyde olduğunu göstermektedir. Alt sınır aylığına dahil olan sigortalıların büyük bir kısmının emekli olabilmek için üç bin, beş bin veya altı bin gün gibi prim ödeme süreçlerini tamamladıkları ifade edilmektedir. Bu nedenle daha fazla çalışan veya daha yüksek prim ödeyen emekliler açısından alt sınır aylığı uygulamasının adil olmadığı düşünülmektedir. Bu bağlamda sigortalıların gelirlerinin belirli dönemlerde temel alındığı ve aylık bağlama oranlarının adil ve şeffaf bir şekilde belirlendiği bir aylık bağlama sisteminin getirilmesi önerilmektedir.
Ayrıca, iki bin sekiz Ekim öncesinde bağlanan en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu emekli aylıklarının, sonrasında belirlenen net asgari ücret miktarlarıyla karşılaştırıldığında, emekli aylıklarının bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren net asgari ücretin üzerinde seyrettiği, ancak iki bin on altı yılında ilk kez net asgari ücretin altına düştüğü belirtilmektedir. iki bin on dokuz yılından itibaren ise bu farkın asgari ücret lehine artarak yüzde yetmişe çıktığı ifade edilmektedir. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, net yüz yetmiş sıfır iki lira olarak belirlenen asgari ücretin, en düşük emekli aylıklarının hala gerisinde olduğunu vurguluyor. iki bin iki yılında net asgari ücretin yüz seksen dört lira olduğu bir dönemde, en düşük emekli aylığının asgari ücretin üzerinde olduğunu hatırlatan Ergün, ancak zaman içinde bu denge kaybolduğunu belirtiyor. iki bin on altı yılında en düşük emekli aylığının bin iki yüz kırk iki lira iken asgari ücretin bin üç yüz lira olduğu bir dönemde, durumun asgari ücret lehine değiştiğine dikkat çekiyor. Ergün, en düşük emekli aylıklarının asgari ücretle paralel olarak artırılması gerektiğini ve bu konuda emeklilere destek sağlanması gerektiğini vurguluyor. Son asgari ücret artışına rağmen en düşük emekli aylığının on bin Türk Lirası seviyesinde kaldığına dikkat çeken Ergün, bu durumu iki temel nedene bağlıyor. Birincisi, asgari emekli aylığı hesaplama sisteminin zaman içinde değişikliğe uğraması ve bu değişikliklerin en düşük emekli aylığı ile asgari ücret arasındaki dengeyi bozması. İkincisi ise asgari ücrete yapılan yüksek artışlar karşısında emekli aylıklarının aynı oranda artırılmamış olması. Kazım Ergün, emeklilere yönelik çözüm önerilerini paylaşarak, ilk olarak emekli aylıklarına asgari ücret seviyesi ve artış oranı dikkate alınarak zam yapılması gerektiğini vurgulamaktadır. Ayrıca, iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek bir intibak düzenlemesi yapılması gerektiğini savunmaktadır. İşsizlik sigortası ve sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kanunlarının emekliler aleyhine işlediğini ifade ederek, yeni bir sigorta mevzuatına ihtiyaç olduğunu söylemektedir. Bu yeni mevzuatın norm ve standart birliğini esas alması gerektiğini belirtmektedir. Emekliler arasındaki maaş uçurumunu kapatmak ve adil bir sistem oluşturmak amacıyla iki bin yılı öncesinde ve sonrasında emekli olanlar arasında bir intibak yasası çıkarılması önerilmektedir. Ancak bu yasa çıkarıldığında hangi emeklinin ne kadar zam alacağı konusunda net bir bilgi henüz mevcut değildir. İntibak yasası için detaylı bir düzenleme yapılması gerekmektedir. Eğer intibak yasası çıkarılırsa, iki bin yılından sonra emekli olan kişilerin maaşlarında artış beklenmektedir. Ancak bu artışın miktarı, mevcut emekli maaşlarına ve intibak yasası düzenlemesine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Net detaylar ve rakamlar, yasa tasarısı çıktıktan sonra belirlenecektir. Bu nedenle, intibak yasası çıkması durumunda kim ne kadar zam alır sorusunun kesin bir yanıtı için yasa tasarısının detaylarının incelenmesi gerekecektir. Emekli maaşı hesaplaması, emekli olan kişinin emekli olduğu dönem, prim ödeme süresi, ödenen prim miktarı gibi faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterir. Aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayıları kullanılarak yapılan hesaplamalar, emeklilik dönemine göre farklılık arz eder.
Emeklilik dönemlerine göre maaş hesaplamalarının farklılık gösterdiği özellikle vurgulanmaktadır. iki bin yılı öncesi, bin dokuz yüz doksan dokuz Ekim iki bin sekiz arası ve Ekim iki bin sekiz sonrası emekli olanlar için ayrı hesaplama yöntemleri kullanılmaktadır. İntibak yasası, bu dönemler arasındaki maaş farklılıklarını gidermeyi ve emekli maaşlarını dengelemeyi hedeflemektedir. bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde emekli olanlar için genellikle yüksek aylık bağlama oranları kullanılır ve güncelleme katsayısı haricinde ek bir katkı bulunmaz. bin dokuz yüz doksan dokuz Ekim iki bin sekiz arasında emekli olanlar için aylık bağlama oranları düşük olsa da büyüme oranı güncelleme sürecinde kullanılır. Yani emekli maaşı, prim ödeme süresine, ödenen prim miktarına ve büyüme oranına bağlı olarak belirlenir. Ayrıca, bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında ve güncellemede kullanılır. Ekim iki bin sekiz sonrasında emekli olanlar için ise maaş hesaplamaları daha detaylıdır. Büyüme hızının yüzde otuz u hesaplanır ve bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında kullanılır. Ancak, intibak yasası çıkmadan önce tasarının detayları ve içeriği netleştirilmelidir. Yasanın çıkması durumunda hangi dönemleri ve emekli gruplarını kapsayacağı gibi ayrıntılar belirlenmeli ve bu sayede emeklilerin alacakları zam miktarları ve detayları netleşecektir. Emeklilik dönemlerine göre farklılık gösteren hesaplama yöntemlerinin adil bir şekilde düzenlenmesi, intibak yasasının amaçları arasında yer almaktadır. Ancak bu konuda daha fazla resmi açıklama ve ayrıntıya ihtiyaç vardır. Emeklilik dönemlerine göre maaş hesaplamalarının farklılık gösterdiği özellikle vurgulanmaktadır. iki bin yılı öncesi, bin dokuz yüz doksan dokuz Ekim iki bin sekiz arası ve Ekim iki bin sekiz sonrası emekli olanlar için ayrı hesaplama yöntemleri kullanılmaktadır. İntibak yasası, bu dönemler arasındaki maaş farklılıklarını gidermeyi ve emekli maaşlarını dengelemeyi hedeflemektedir. bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde emekli olanlar için genellikle yüksek aylık bağlama oranları kullanılır ve güncelleme katsayısı haricinde ek bir katkı bulunmaz. bin dokuz yüz doksan dokuz Ekim iki bin sekiz arasında emekli olanlar için aylık bağlama oranları düşük olsa da büyüme oranı güncelleme sürecinde kullanılır. Yani emekli maaşı, prim ödeme süresine, ödenen prim miktarına ve büyüme oranına bağlı olarak belirlenir. Ayrıca, bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında ve güncellemede kullanılır. Ekim iki bin sekiz sonrasında emekli olanlar için ise maaş hesaplamaları daha detaylıdır. Büyüme hızının yüzde otuz u hesaplanır ve bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında kullanılır. Ancak, intibak yasası çıkmadan önce tasarının detayları ve içeriği netleştirilmelidir. Yasanın çıkması durumunda hangi dönemleri ve emekli gruplarını kapsayacağı gibi ayrıntılar belirlenmeli ve bu sayede emeklilerin alacakları zam miktarları ve detayları netleşecektir. Emeklilik dönemlerine göre farklılık gösteren hesaplama yöntemlerinin adil bir şekilde düzenlenmesi, intibak yasasının amaçları arasında yer almaktadır. Ancak bu konuda daha fazla resmi açıklama ve ayrıntıya ihtiyaç vardır.